Mesela şimdi güneş mi dünyanın etrafında dönüyor yoksa dünya mı güneşin etrafında dönüyor desek. Normal bir çocuğa, hiçbir bilgi bilmeyen çocuğa veya eskiden insanlara bunu deseydik ne diyeceklerdi? Bakacaklar, güneş oradan doğuyor, buradan batıyor. Dünya olduğu yerde duruyor. Güneş dünyanın etrafında dönüyor diyeceklerdi, değil mi? Bu müşahede ettiğimiz şey bu. Ama bilim adamları ne diyor? Hayır öyle değil diyor. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Peki dünya kendi etrafında dönüyor mu? Bir de kendi etrafında da dönüyor diyor. Ben hiç dünyanın kendi etrafında döndüğünü görmedim.
Hissetmiyoruz yani.
Yok, hissetme değil, hiç görmedim yani. Dünyanın döndüğünü görmedim.
Yani bilmeyen insan duruyor.
Dünya hep duruyor.
Duruyor gibi.
Yani güneşler.
O çocuğun dediği doğru olamaz mı?
Çocuğun dediği doğru. Esasında çocuğun dediği doğru. Daha sonra okula gidiyoruz. Okulda diyorlar ki yok öyle değil. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Hayda, şimdi ben gördüğüme mi inanayım yoksa öğretmenlerin dediğine mi inanayım? Bir de dünya yuvarlak diyorlar. Hiç ben dünyanın yuvarlak olduğunu da görmedim. Din adamları da bu dünya fani diyorlar. Bu dünya yalan dünya diyor. Neresi yalan? Bayağı gerçek işte. Değil mi? Niye yalan olsun ki? Yani şu bilim adamlarıyla din adamlarının söylediği şey yüzünden biz kafamız iyice karışmış. Yani gözümüzle gördüğümüz şeylere değil de artık söylenenlere inanmaya başladık. Peki iyi mi oldu, kötü mü oldu böyle bir şeyler öğrenmemiz? Üstelik bu şeylerin bilim adamlarının önceki dediğiyle sonraki dediği de birbirini tutmuyor. Mesela diyorlardı ki eskiden, işte biz çocukluğumuzda bir tane güneşi ortaya koyarlar şöyle büyükçe. Dünyada onun adeta yarısı kadar bir büyüklükte böyle dönüyor diye gösterirler bize. Böyle bir de 23,5 derece eğilimi vardır. İşte gece gündüz şöyle oluyor, mevsimler de böyle oluyor diye falan anlatıyorlardı ama şimdiki bilim adamları böyle demiyor. Bir, dünya güneşin etrafında dönmüyor diyorlar. Duydunuz mu?
Şimdi
Dünya güneşin etrafında dönmüyor. Üstelik de dünya ile güneşin büyüklüğünü kıyaslarsanız bizim dünya gibi tam 1.300.000 tane dünyayı bir araya getirseniz güneşi anca dolduruyor. Bak büyüklüğe bak. Öyle bize gösterdikleri kadar değil yani. <clears throat> Üstelik de dünya güneşin etrafında dönmüyor. Güneş de olduğu yerde durmuyor. Bak şimdi biz eskiden güneş olduğu yerde duruyor zannediyorduk. Ortada, öbürü de etrafında dönüyor. Ama şimdi güneş de yol alıyor. Güneş de dönüyor aslında. Nerede? İşte Samanyolu galaksisinin içinde, çevresinde böyle dönüyor. Tam 26 bin yılda tamamlanıyor. 26 bin yılda bir turunu atıyor. Biz onu görmeye mümkün değil. Zaten Samanyolu galaksisini bile görmüyoruz ki. Böyle güneş de hızlı bir şekilde gidiyor. Adeta gezegenler onların etrafından böyle spiral çizerek gidiyor. Bu da yeni bilgiler.
Atlaya atlaya.
Evet. Şimdi de bunu da bıraktılar bilim adamları. Madde yok diyorlar. Ya madde yok ne demek? Dünya da yok demek. Güneş de yok demek. Samanyolu galaksi de yok demek. Yani evren yok demek. Hadi bakalım. Peki din adamları ne diyordu? Zaten bu dünya yalan dünya diyordu. Bak dedikleri uyuyor birbirine. Yalan ne demek? Gelip geçici, var gibi görünüyor ama aslında yok. Şimdi eğer bu din adamlarına, bilim adamlarına inanacak olursak hayat anlamını kaybediyor. Valla aslında ister inanın ister inanmayın şu anda insanların kafası iyice karışmış durumda. Yani sorgulamaya başladılar. Burası nasıl bir yer? Nasıl bir dünya? Gerçek midir? Sanal mıdır? Bir de son zamanlarda bu metaverse olayları falan çıktı ya. Acaba burası bir metaverse olabilir mi? Metaverse'ün içinde olabilir miyiz? Peki metaverse'ün içindeysek gerçek vücudumuz nerede?
O yatıyor böyle kablolarla.
İşte evet, nerede yatıyor? Öyle bir yer mi var falan? Evet. Yani biz dünyaya niye geldik diye soruyorduk eskiden. Şimdi dünyaya geldik mi gelmedik mi o da belli değil.
Ne olduğumuz belli değil.
Yani dünyaya geldiğimiz imajını ulaştıran bir metaverse'ün içine sokmuş olabilirler bizi. Biz de böyle uyuduğumuz yerden veyahut da metaverse boyutunda yaşarken bu bilgiler bize aktarılıyor.
Rüya görüyoruz.
Artık çok enteresan bir sürecin içine geldik. Kafalar iyice karışık ve insanlar arayış içerisinde. İşte farkında olsun veya olmasın insanlar bu mülhime girdabının içine girmiş durumdalar.
Sanki bir şeyler fark ettiği zaman, şöyle olduğuna inandığı zaman bir şey bulmuş gibi seviniyor. Ondan sonra öyle değilmiş deyince de gene üzülüyor. Bu sefer başka bir şey tutuyor, başka bir şey yapışıyor. O da değilmiş, o da değilmiş falan. Böyle bir arayış içine girmiş durumda insanlar. İşte ne zaman bu arayışları biter? En sonunda yorulur. Artık aman neyse ne. Gerçekse gerçek, sanalsa sanal, ben kendi yaşamama bakayım der. Bütün bunların hepsinden geçer. Evet, en azından rahatlar. Kafası bunlarla meşgul olmaz. İşte bu da nefs-i mutmainneye karşılık geliyor, huzura eriyor ve artık hiçbir şey istemez oluyor. Madem bunlar gelip geçici, yok, sanal manal, o zaman ben niye uğraşacağım ki diyor. Kendini bir boşlukta buluyor ve ondan sonra da canının istediği gibi hareket etmeye başlıyor. Ne oluyor? Eski haline geri dönüyor tekrar. Çocukluk haline geri dönüyor. Çocuklukta zaten oynuyordu, ediyordu. Gerçek olarak yaşıyordu. Ve burada da gerçek olarak yaşamaya başlıyor. Biz şimdi bu dünya fani, öbür dünya baki diyorduk değil mi? İşte bu bilincin arkasından artık bunların hepsini bırakıp burası gerçek gibi yaşamaya başlıyor.